İslâm Federasyonu Diyalog Toplantıları. Tenwir Okumaları'nda birlikte olduğumuz Gençler'in Bazıları bu İsimli bir Cemiyet'te “Diyalog Toplantılar'ı” Başlıklı Buluşmalar yapıyorlar. Örgütün Başkan'ı Jahja Schulzke İsimli bir Alman Müslüman. Geçenlerde onun da Rahmetli olduğu Haberini aldık. Derin bir müdahaleyle bu şubenin çalışmasına yeni bir rota vermeye başladık. Her buluşmada Hazreti İsa'nın siyerini karşılaştırmalı olarak bir Müslüman inisiyatifi ile vermeye çalışıyor, yazılı tutanaklar paylaşıyorum. İsa'nın bu topraklara nuzulu bu demek. Yine Aachen'de verdiğimiz sözün peşindeyiz. Eşhedü enne İsa Resulullah. Bu ümmetin Mesih'i olan Ebu Zer misyonu ile Berlin, Havari olmak nasıl olurmuş görmeli. Görüldüğü üzere Tertiller döneminde kullanacağımız nakipler için hazırlayıcı pratikler olmuş bunlar. Yine çalışmalarımızın kimi parçaları Değişim Dergisi'nde yayınlandı. Türkiye'ye dönüşümüzden sonra bu topraklarda kalmaya devam eden arkadaşlarımızca Almanca hazırlanan Nun Dergisi için tercüme edildiler.